Bugün yine efsane bak deli dehşet bir şeyle karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle bir tane kombomuz var. Ben Nocturne oynuyorum. R bastığım zaman Shen bana R basıyor ya da Shen önce R basıyor. Adamın üstüne iki kişi zebellah gibi çekiyoruz. Bir bu. İkincisi ben full kritik kasıyorum Navori ile adamları seri seri hiç durmadan korkutuyoruz. Seri seri korkutuyoruz ne bilmiyorum ama korkutuyoruz. Bir saniye geçiyor tekrar korkutuyor. Bir saniye geçiyor yine korkutuyor. Tabii ki full kritik kastığımız için o kadar arkadaşlar dayanabilecek bir adam olmayacak karşımızda. Döveriz yani, hepsini döveriz. Set full tank çıksın yine tek combo iki comboda falan hallederim şimdi. Şunu şöyle bir atalım. Sonra gelelim. Şurada şöyle bir base'e basalım. Herhalde görünmemişimdir. Red mi başlasam? Yo yo. Gideyim ben blue başlayayım. Oğlum orada durma. Yapmayın onu. O hareketi yapmayın. Tamam biz o zaman aşağıdan başlayalım arkadaşlar. Belki ki yukarıdan başlayalım, aşağıya gideriz. Çocuklar gelmez çünkü. Anladım yani ben bunların tipini. Onlar orada bir şeyler deneyecekler. Gidelim biz Berat'tan yardım isteyelim. Berat da yanımdaki Shen. Komboyu yapacağımız adamlardan bir tanesi.
Evet.
İşi çok basit. Sadece R basması gerekiyor. Sonrasında dövüşecek yani. Bunu başarabileceğini düşünüyorum Berat.
Ben de abi Skarner'la ulti atmış adamım ben.
Tabii. Evet.
<laughs>
Berat o çocuk biraz fazla itiyor sanki lan.
Evet.
E ne zaman açılıyor senin? Early'de bir şöyle bir gank denesem. Diana'nın da aşağıdan başladığını biliyorum ya. Bir dövüş bakayım.
Abi
İki ol da. İki ol. Oh, W'su da yok.
olacağım.
W'su da yok. Şuradan dolana dolana geliyorum.
Oldum.
Sen dövüş bir. Dövüş dövüş dövüş. W'su yok, gir. Gelmeyecek daha. Bu kadar basit abi.
Çok iyi abi.
Main'im ya, oradan biliyorum yoksa. <laughs> Gelmez. Early'de o kadar çabuk gelmez. Bu kadar açıldığı zaman ölürsün abi. Bir tane gözü açık jungle vardır. Hemen gelir bak aklını alıverir. Ne oluyor bizimkiler? Anam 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 neler oluyor orada? Oh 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 oh. Early gank'ini seviyorum. Özellikle de bir şey kaybetmiyorsak arkadaşlar. Early gank'lerini seviyorum. Hiçbir şey kaybetmeyeceğiz. Diana çünkü bildiğiniz üzere yukarı side'da Diana sana gelebilir bu arada gülüm. Dikkatli oynaman lazım. Olman lazım.
Base atıyorum abi.
Şimdi şöyle bir bakalım ne var ne yokmuş. Aynen öyle dediğim gibi Diana midde göründü. Hemen şunu aşağıya doğru kesmem lazım. Çok hızlı bir şekilde. E, o gelmiyor. Peki şöyle bir koşsak. Diana ne haber? Vallahi dövüşürüm seninle bak. Dünyanın sonuna kadar dövüşürüm seninle çocuk. Hiç korkum yok. Sen şimdi bu tarafa gelemezsin. Aynen öyle. Bir dakika. Şöyle bir manzara görelim. Oğlum burada bir şey de yok. Ben niye dövüşüyorum? Aa. Hah, manzara geldi. Tamam.
Kanka ne haber? Ne haber kanka? Ya bak biz de Zed'e bekledik seni. Gayet güzel. Hemen gidelim. Adamın şuradan şunlarını dızlayalım arkadaşlar. Zeki olan kazandı orada. Ee, o beni bekliyordu güya ama T P göstere göstere attı. Ben Zed'i gördüm aşağıdan baktım geliyor. Hemen dedim bir tık diye alıverelim. Bunu da alacağız, kaçacağız burada. Kanka beni çağırıyorsunuz da geleyim bir deneyelim bakalım. Geleyim bir deneyelim bakalım. Hemen yaptık mı o işi? Hiç base atmadan bir tur daha mı yaptık acaba biz bu işi? Bunların neleri var? Ondan bir asist. E bir kill. Sen, sen delisin. Oğlum adamı çekersin zannettim lan. Allah seni bildiği gibi yapsın. Adamı çekersin sandım ya. Tamam, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar Draktharr, Sinsi Pençe, Karabalta falan bunları aldığınız zaman char coşuyor. One shot'ı koyup geçiyor. Bak onu biliyorsunuzdur zaten. Anlatmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama ben bugün onu tercih etmeyeceğim. Ben bugün dövüşeceğim. Hop geldim geldim geldim. Devam devam. En, en yok mu?
Yavaş abi.
En yok mu? Tamam alsın, sıkıntı değil.
Yok. Onu da alırsın abi.
Alacağım sanırım ya. Minyonlar çok da. Oh.
Eline sağlık abi.
Uf, senin de kardeşim benim. Ben burayı böylece bıraktım Berot. Berot. Ben bu çocuğa niye Berot diyorum?
Okey, teşekkürler. Bot Berat'tan belki Berot.
Berot geliyor. Sürekli Berot diyorum. Berot. Neyse senin adın bundan sonra bot Berot olsun.
<chuckles>
Şimdi bunun blue'sunu hemen şuradan bir dızladık. Çok hızlı bir şekilde alacağım, kaçacağım yapabilirsem. İkisi gelirse bu arada öldük ya. Çok riskli arkadaşlar şu anda yaptım. Tamam. Şurada da base koy. Aha bak iki kişi geliyorlar dedim ya. Aynen öyle abi. Hemen attık şurada base'e gittik. Bak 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 ikisi yine bu tarafa doğru geliyor. Bak bak bak.
Geliyorum.
Buraya baksana. Buraya baksana.
Bakıyorum. Gelirler.
Şuraya girecekler. Şuraya girecekler. Evet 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 evet. evet.
Tamam.
Gir bak. Gir.
Gösteriyorum.
Oğlum gir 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 gir. Gireceğiz, dövüşeceğiz.
Tamam tamam.
Adamlar alıyor onu. Bak.
Evet evet.
E biliyor mu? Evet evet gir işte. Yani. Yani. Berat a, vermedik. Şimdi alacağız, tamam mı kardeşim? Bak bir kere bir kere boş yere öldük.
Tamam abi.
Ben bunu bir alayım. Bero. Reis falan da var.
Efendim.
Bence sen buradan paranı al, biz çıkalım gidelim.
Evet.
Öyle bir kaçtım gittim. Tamam. Alacağımızı aldık.
Mazhar geliyor.
Evet gördüm gördüm. Tamam. Ma benim manam yok gülüm. Yine bana mı giriyorlar? Ya benim manam niye bitip duruyor? Benim manam nerede abi?
<chuckles> Sen bana eriyor direkt.
Benim manam niye bitip duruyor sürekli? Evet evet benim manam sürekli bitip duruyor. Bak iki kere şurada şunun bok yolunu öldük. Bir de Zed gelmezken Malzahar geziyor. Ne alaka abi? Zed oynuyorsun lan sen. beş sıfır oldu Malzahar. Ben bu build yaparken bir de. Oğlum çocuklar yine öldü. Oyun ay o kadar zor yerde ki. Diana da buraya alıyor büyük ihtimalle ya da Ejder'e girdi. Tamam Ejder'e girmiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gidemem yani şu anda bizim bot lane'imiz öldüğü için. Şöyle bir görsek. Diana'cığım ne haber? Gel bakayım böyle.
Kardeşim sen de aynı benim kili çalmıştın ya. Onu ben bir alayım. Zaten bir boka yaradığın yok. Hemen şöyle kaçtık arkadaşlar. Tamam. Güzel. Oyun takibi gol getirdi. Öldük burada. Yani. Bizim hiçbir yerde prio yok arkadaşlar. O kadar zor oyun ki. Benim tek başıma bir şeylere tek atana kadar çok dikkatli oynamam lazım. Ha, öldüm mü orada? Ulan Bero, ulan Bero.
Öldüm abi, alırsın ama ultisi yok galiba.
Yetişmeye çalışıyorum. Kanka ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Yat bakayım orada bam bam nasıl vuruyor benim çar.
Eline sağlık.
Şimdi ben bunun blue'suna gideceğim. Red'e ondan sonra gideceğim. O sırada set gelecek. Setle dövüşsem alabilir miyim?
Ultim var.
Hah, o zaman alırım işte. Bana bunlarla gel kardeşim. Bu, o sırada buraya Malzahar geliyor mu? Gelmiyor. Tamam, hemen şuna bir girdik. Arkadan bir şöyle. Aha, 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 gör beni, gör beni.
Gördüm. Of.
Adam C C'den çıkamadan W basamadı, öldü ya. Sen şimdi oyunu bak, şu anda oyunu alman lazım orada. Abi Kraken bu arada ne güzel vurdurtturuyor ya. Tövbeler olsun, fark ettiniz mi? Şak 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 şak.
Yok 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 yok.
Elim hiç durmuyor. Ben bir redime baksam o red gidecek, bir bir şeyler olacak gibi korkuyorum. Birileri gidecek. Flash yok, flash yok. Devam. Ölmediniz değil mi? Süper. Süper be oğlum. Bakayım red var mı? Aha, red yok bunun üstünde, bir dakika. Bir dakika, onun üstünde red yoksa bunun red'i mi var acaba? Arkadaşlar takım ejder kovalamazsa ben bir şey yapamam. Yani ben bir tane adamım tek başıma. Hemen bak tam gördüğüm gibi. Hiç kaçırmıyorum, fark ettiniz mi? Aç köpek gibiyim. Gördüğüm anda bak adamın red'i, red'i yok. Hemen yapışayım. Peki bu adamı bir de burada kesmedik. Bu adamı bir de burada kesmedik mi? Şunu şöyle patlatalım ki kaçamasın. Dur bakayım nereden gelecek. Red'in var. Red'in var. Red'in var. Red'in var. Kanka gir bakayım, seni bir kessin o. Aha. Tamam. Hiç beklemiyordum bu arada. Varus dedim bizim Zed'i keser. O kadar gözümde yoklar arkadaşlar. Tamam. Ananı avradını. <laughs> Her yer her yerde yine ne oluyor abi?
Geleceğim abi, geleceğim.
Tamam devam.
Abi buradalar.
Devam devam.
Of.
Tamam. üç vurdun sen bana kardeşim. Ben de double olduğu için üç bile vurmadın, özür dilerim. sıfır vurdun. Gayet güzel.
Böyle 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 bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Blue side'ımız çıktı. Blue side'ımızı alalım, base atalım. Ölme. Sen ölme, sen ölme çık. Sen ölme çık.
Yok yok kaçıyorum.
Benim item geldi bu arada, çok güçlü olacağız ama dayanmamız lazım. Dayanmamız lazım arkadaşlar. Takım çok kötü. Benim build hem pahalı hem early'de işte çok bir şey yapamıyor. A D C gibiyim biliyorsunuz. Sabırla kasmamız lazım. Early'de tuttukları yerde aklımızı aldılar biliyorsunuz. bir v bir hariç bu arada. bir v birde yapacağımızı yaptık ama dayanmamız lazım. Dayanalım. Her şey güzel olacak abi. Her şey güzel olacak. Güneşli günler göreceğiz. Ben size söyleyeyim ki sekiz üç oynuyorum zaten. Early'de daha iyi atlatamazdık. Gayet güzel. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bana gösterin yeter. Bakayım R'me şöyle bir. Tutacak lan. Oyna, oynaş bakayım orada onunla bir. Oynaş bakayım. Bero siz bir çocuklarla eğleşin orada.
Efendim.
Oynaşın bir. Ben burada çaktırmadan şu zımbırtıyı bir alsam diyecektim de siz sanırım orada yatarsınız aşağı o şekilde. Yok bir şey değil mi? Alacağım ben bunu ya. Aynen aynen. Sen oynaş orada. Oynaş oynaş oynaş. Ah be, şunu yemeyeyim ama ya. Civa lazım. Civa lazım, civa lazım. Çok acil civa lazım arkadaşlar. Bu Malzahar bizi böyle bitirir yoksa hemen civayı basacağız, devam edeceğiz. Okey, civa lazım. Ben alacağımı aldım. Alameti aldım. Kill'imizi aldık. Kill bende kalmadı gerçi ama sıkıntı yok. Takımda fight aldı. Gayet güzel. Ben A D C'lerini bomba gibi patlattıktan sonra ne yapabilirler ki? Karşı takım da terörist gibi bu arada. Bakmayın arkadaşlar. Vallahi terörist gibiler. Set. Mahvolmuşu set kasıyor bir de. Bak üçlüye üçlüye gidecek bir de herhalde. Şu üçlünün itemi değil mi? Ocak başı bağlı baltası ne bu?
Ya hız kesen de alt çıkabilir.
Ha hız kesene falan gidecek bak. Atak speed'i çok olacak yani bunun. Bu çocuk dövüşçü atak speed. Bu çocuk C C uygulayacak. Bu çocuk C C uygulayacak. Bu çocuk C C artı yeniden doğurma uygulayacak. Karşısı terörist gibi terörist. Şimdi hemen şunu bir alalım. Artık alırız çünkü çocuklar yok. Hemen buraya bir çekiyoruz. Çek buraya. Oğlum öleceğim lan Pyke. Vallahi bak tutamayız da seni. Ben girmem oraya bu arada. Aa sete gir, sete gir, sete gir.
O.
Korkacak abi, let's go. Korkacak abi, let's go. Bizim de korkutumuz var. Ya elleme elleme. Elleme. Neyse ona beşmiş. Alsın alsın. Elle elle tamam. Alsın alsın arkadaşlar. ona beşmiş.
Elle elle.
Elle elle al. Elle. Dokun. Bir şeyler yap. Sıkıntı yok.
Hisset.
Hisset. Sonuna kadar alabilirsin. Nereye kadar alabiliyorsan al. Onu, ona beşi görmedim ben bu arada.
Aa.
Tamam tamam. Vayne'imiz iyi durumda. İyi durumda A D C'ye vereceksin abi. Oyun sıkıntıda olmasa vermem bu arada. Hani video çekiyorum ben alayım işte daha çok kasayım diye de. Ee, oyun biraz sıkıntıda arkadaşlar. Bizimkilerin şöyle bir göstermesi lazım kendilerini. Bir şeyler yapmaları lazım. Bak yine öldüler. Ya oyun aslında şöyle sıkıntıda. Çocuklar abuk subuk hareketler yapmasa biz ezici üstünlükle kazanıyoruz. Bak ezici üstünlükle kazanıyoruz ama sürekli abuk subuk hareketler yapıp ölüyorlar. Normalde Nocturne abi civa ne alaka diyebilirsiniz ama o hengamede arkadaşlar Malzahar'ın R'sine W basabilmek. Ee, anlatabildim değil mi? Yani göreceksin de basacaksın da olacak da falan da filan da ah, yok abi. İmkansıza yakın. Aha. Bak abi ölüşlere bak. <laughs> Ya böyle öldükleri için oyun sıkıntıda.
<laughs>
Bu arada bende şu alametten var. Ben şurayı ittirsem. Let's go. Money money money. Ne var, kim var orada?
Bu abi.
Aynen öyle abicim. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Pyke'ın olması hiç hoşuma gitmedi bu arada. Sürekli killleri çalıp duruyor. Arkadaşlar bu arada bu build'in artısı şu diyecektim. Ulan kafamı çevirdim yine öldü. Şimdi normal one shot yaptığınız zaman set biraz tanka döndüğü zaman sete damage atamazsınız. Ya da işte bu gün ateşi çıkmış ya damage atamazsınız. Ama bu şekilde full kritik kastığınızda öyle bir durum yok. Geliyorum. Geliyorum, oynayın abi. Oynayın abi.
Abi çok kişiler.
Tamam, çok kişiler, biz de çok kişiyiz. Girdin, ultisi yok onun. Tamam, oradan bir çıktık. Oradan bir çıktık gülüm.
Çıkıyorum.
Pyke, Pyke, Pyke çek. Çek oğlum adamı çek. Aa Pyke. Ne yapıyorsunuz? Nasıl ölümler oğlum bunlar? Bunlar nasıl ölümler? Ben mi gireyim kanka? Ben mi gireyim kanka? Oğlum ben mi gireyim? Girsene.
Geliyorum abi.
Sen değil, sen değil. Zed'le konuşuyorum. Sen ne yapacaksın girip? üç yüz.
Helal be abi.
Eyvallah kardeşim. Oh, bir tane de kill aldım. Tamam. Zed izliyor ya. Girse iki tane üç tane çıkartacak oradan. Senin da, e, daşşanı kebap yapı... E, afiyet. Afiyet. <laughs> A afiyet bal şeker.
<laughs>
<laughs>
En azından çaldık.
Çalarım. Çalmada sıkıntı yok da abi ne bileyim Zed orada girse şuradan bir combo yapsa adamlar silinecek. O cesaret olmayacak adamların onu yapmaya. Bu şimdi burada tek başına bir ölür. Aynen. <laughs>
<laughs>
Abi. Oo. Aa, valla evet.
Adam kafayı yemiş.
Allah'tan Allah'tan bak. Çocukların ultisi multisi cartı curtu bir şey yok da kill aldı yani. Bana mı diyor? Bir dakika, ben mi S S attım? Ah bir tane daha at diyor.
Galiba.
Atayım al, senden mi korkacağım? A F K mi kalacaksın? Kalmazsan.
I see trees of green.
<laughs> Dur abi dur.
Heh. Buraları arkadaşlar biplemişimdir ama siz anladınız. Bana ayar veriyor güya da şimdi bak bu çocuk bir daha red alamayacak mesela benim saydığımdan. Yanlış yaptı. Öyle triplere girmeyeceksin. Bok çuvalı gibi orada öldüysen o S S'i yersin kafana yani. Bu kadar basit. Biz burada bir şey, saçma sapan bir şey yaptığımız zaman yorumlarda nasıl ki ağzımıza ediliyoruz arkadaşlar. Burada da oyun bu şekilde yani. Adam dümdüz starın üstüne yürüdü. Hani yürü, yürümese neyse, yürümese neyse de. Neyse siz anladınız beni arkadaşlar. Köpekle köpek olmaya gerek yok. Şunlara bir girsek. Bero.
Ultim var. beş saniye.
Bero buralarda görüş var ya Bero. Gel.
Var. Çok iyi.
Çıkalım abi. Çıkalım abi. Çıkalım abi. Gayet güzel.
Bomba bayağı sağlam.
Tamam. Combo sağlam. Combo sağlam. Da sen biraz geç geldin.
Bir tık. Bir tık.
<laughs> Evet olsun olsun, can sağlığı. Gidelim civamızı bitirelim gelelim. E ben buradan yarayım. Madem onlar orada şey yapsınlar. Oyunda kazanmaya oynayalım biraz. Şu Vayne'e hiç vermek istemiyorum şu oyunu ama. İşte arkadaşlar biliyorsunuz. Aha bizimkiler ölüyor lan orada. Vallahi ölüyorlar. Bir dakika. Bero tamam, biz devam. Biz devam. Base attırmayacağız bu arada. Yo yo oraya, bir, orayı bırak, orayı bırak. Gel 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 gel. Orayı bırak.
Geldim.
Yürü buradan, yürü buradan. Çocukları bana göster.
Geliyorum.
Çocukları bana göster. Hayır abi bitirmeyeceğiz. Base atıyorlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Tamam, şu bir.
Abi az vuruyorsun.
Kardeşim kule çok vuruyor kule Bero. Kule çok vuruyor Bero. Tutmadın mı şunu bir anda? Şunu bir anda tutmadın mı?
Bekle. Abi deli deli hareketler yapıyor. Deli deli hareketler yapıyor.
<laughs> Tamam tamam, yetişemedi bana, yetişemedi enayi. Geliyorum. Hala beni istiyor, hala beni istiyor. Atlasa evi, atlasa evi.
Ultim var da. Aa.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Arkadaşlar dövüştüğü zaman, dövüşebildiği zaman çok kuvvetli. Hadi bir hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar yirmi altı K vurmuşum. Dövüşebildiğimiz kadar vurduk. Gayet keyifliydi. Şöyle bir durum var. Bu build'i, şimdi full A D C build'ini Navori'li, bu birazcık troll. Bir tık böyle şey. Ee, hani abi eğlenmek istiyorum build'i bir tık da. Ben bunu Gold Platelalı çektim size. Bir tık daha eğlenmelik böyle dediğim gibi. Şöyle mahvolmuştu off'tan kastığınız zaman e, çok daha böyle güzel bir dövüşçü oluyor. One shot için Draktharr'lı vesaire kararmalı onlar çok daha ideal. Bu one shot atamayacağınız bir durumda. Sete mesela one shot atamayacaksın ya. Bununla dövüşerek one shot atıyorsun. Atladın, dövüşmeye başladım, siliyor adamı. Gerçekten siliyor. Diana'nın falan hiç şansı yok. Diana tank kastı ya mesela, tek atamayacaktık o tek atma build'iyle, Draktharr'lıyla, ama bununla dövüşüp ağzını burnunu kırıyorduk arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyordu. Build'in olayı bu. Söyleyeyim, her zaman tercih edilmez. Ben tamamen e, biraz troll olsun, birazcık size göstereyim, birazcık da işte kombomuzu yapalım diye bir, bir iki kere de yaptık. Oyun birazcık şeydi böyle. Hani hebele hübeleydi. Bu çocuklar sürekli dövüşüyordu falan, düzgün gank pozisyonu çok bulamadık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.